Arkadaşlar, Y K S sınavının son oturumu olan Y D T yani yabancı dil testi ile ilgili sizlere bazı bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. Yabancı dil, dil testi biliyorsunuz Y K S'nin ikinci günü yapılan, genellikle pazar günü öğleden sonraki oturumlarıdır. Şimdi yabancı dil testine böyle baktığımız zaman Y D T toplam seksen sorudan oluşan ve yüz yirmi dakikalık bir süreye verilmiş olan sınavdır. Y D T'de dikkat etmemiz gereken bir nokta vardır. Bu nedir bu nokta? Şimdi üniversite sınavına başvuru yapacağımız zaman aday işlemlerinde, ÖSYM aday işlemleri sisteminde üniversite sınav başvurusunda yabancı dil kısmı vardır. Burada bizim seçeceğimiz olan yabancı dil artık her neyse e, sınav günü bize o dilde kitapçık gelecektir. Onun için kitapçık seçiminde lütfen dikkatli olalım. Genel itibariyle hemen hemen her yıl sınav hazırlık döneminde Y D T öğrencileri dışındaki pek çok kişi tarafından da sorulan bir sorudur. Biz burada hangi kitapçığı seçeceğiz? Aslında oradaki kısım sadece Y D T öğrencilerini ilgilendiren bir kısımdır. Hangi dili seçerseniz sınav kitapçığınız o dilde geliyor. Peki bu diller nelerdir? Onlara isterseniz bakalım. Birincisi bildiğiniz gibi İngilizce, Fransızca, Arapça, Almanca ve Rusça. Bu beş dilde yapacağınız tercih hangisi olursa sizin sınav kitapçığınız bu dilde gel, bu dilde hazırlanmış bir şekilde gelecektir. Y D T sınavı için hepinize başarılar ve kolaylıklar dilerim.